Merhaba Honda severler. Yine sizlerle beraberiz. Yine bugün bir ortopedik arkadaşımın, engelli arkadaşımın sorunuyla ilgili sizlere kısa bir video çekmek için buradayız. Bu videoları kendileriyle beraber çekmek istiyoruz. Çünkü aynı hatalardan defalarca birçok engelli arkadaşım sorun yaşıyor ve sorunu çökmek, çözmek için de uzun bir zaman üzülüyorlar. Şimdi sizlerden ricamız, kendisini tanıştıracağım arkadaşımın, engelli, engeli gibi olan arkadaşlarımın yapması gereken, izlemesi gereken yolu kısa bir şekilde bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Evet Hüseyinciğim, biz bir araba almak için geldik. Ehliyetimiz vardı, ehliyetimizde kodumuz vardı ama aracımızı alamadık. Niye alamadık?
Ya çünkü ehliyetim H değil B'ydi.
Evet.
Yani ehliyetim H ver, verilmemiş tek verildiğinde B'ydi.
Evet.
Parantez içinde otomatik vites yazıyordu. Ben bununla iki bin on senesinden beri araba kullanıyorum. Fakat size geldiğimde böyle bir sorun ortaya çıktı. E, meğersem Ö T V'li araç alamıyormuşum bu ehliyetle. Onu değiştirmem ve aparat taktırmam gerekiyormuş.
Evet. Şimdi Hüseyin arkadaşımızın bahsettiği gayet normal olarak sürücü e, adayı olmak için gittiğinde kursa orada otomatik vitesli araç kullanılabilir koduyla ilgili bir ehliyet veriyorlar. Tabii ki kendisi de otomatik vitesli kodunu görünce direkt e, araç almaya geliyor. Biz kendisine durumu ilettik. Kendisine kodlarının nasıl alınabileceğiyle ilgili bilgi verdik. Aile hekiminden sevk aldın, doğru mu?
Evet, aile hekiminden sevk aldım.
Bakın,
Oradan devlet hastanesine gittim. Devlet hastanesinde ortopedik e, doktora gözüktüm. O beni il-, ilçe sağlık müdürlüğüne sevk etti.
tamam. Şimdi bakın işte burayı bir kez daha anlatmak istiyorum efendim. Buraya lütfen kanalize olursak birazdan arabanın içinde aparatlarını da göstereceğim Hüseyin'in. Sonra çok fazla tutmayacağım. Çünkü kendisi de heyecanlı. Bakın müşterilerimizdeki yüzde doksan ve yüzde doksan altı diye ayrıştırdığımız iki tane rapor stili vardı. Hüseyin'in raporunda yüzde kaçtı Hüseyinciğim?
yüzde kırk bir.
Bakın yüzde kırk bir. Hüseyinciğim engelini bir gösterebilir misin?
Ortopedik engel.
Ortopedik sağ kolunda Hüseyin'in engeli var. Sağ kol kısa. Şimdi Hüseyin ne yapması gerekiyor? Bir ortopedik engelli araç kullanabilir ehliyeti alması gerekiyor. Hüseyin bir kez daha nasıl aldık ehliyetimizi?
Ee, önce a-, sağlık ocağına gittim. Sağlık ocağı beni, e, devlet hastanesine sevk etti. Devlet hastanesinde ortopedikte, e, doktorda gözüktükten sonra beni ilçe sağlığa gönderdi.
Kodlama merkezinden sana randevu verdiler.
Kodlama merkezine. Evet.
Kurula girdin. üç tane kod aldın. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi o kodlarla ilgili yapılmış olan aparatları da size göstereceğim. Merak etmeyin. Bakın işleme, iz, izlemeniz gereken birinci yol. Doğru mu Hüseyinciğim?
Evet, doğru.
Birinci yol ne kadar basit. İkinci yol, eğer raporunuzun arkasında hareket ettirici cihazlarla araç kullanılabilir yoksa, daha önceki videolarda da söylediğim gibi Hüseyin'in aldığı gibi ehliyeti alıyorsunuz. Sonra sağlık kuruluna gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bir engelli ehliyetim var. Ben bu engelli ehliyetiyle bir araç almak istiyorum. Onlar size kurula sokuyorlar, raporu veriyorlar. Arkada hareket ettirici cihazlarla aksamda araç kullanabilir gibi bir ibareyle beraber yazıp size raporunuzu veriyorlar. İşte işlem bu kadar.
Daha sonrasında bunlarla beraber satış ekiplerine veya arabayı almak istediğiniz bir showroom'a başvurup aracınızı alabiliyorsunuz. Şimdi Hüseyin'in de müsaadesiyle arabaya yapmış olduğumuz kodları göstermek istiyorum. Aparatları göstermek istiyorum. Bakın nelerimiz var. Şimdi vitese doğru bir, evet, dikkat ederseniz bakın. Sağ kolda olduğu için vites topuzu değiştiriliyor. Daha rahat kullanabileceği bir sisteme geliyor. Şurada göreceğiniz bakın sinyal, özür dilerim, silecek kolu aparatı devreye giriyor sağ olduğu için. Solla bunu hareketlendirebiliyor ve klasik olarak da direksiyon, eller serbest kullanabileceği bir tokmak görevi geliyor. Ehliyetine yazdıkları üç tane kod bu efendim. Vites, sinyaller, silecekler ve tokmak. Gördüğünüz gibi işte bu üç aparatı bizler yaptırıyoruz. Sonra arabanızı T S'ye, muayeneye gönderiyoruz. Ruhsatta üçüncü şahıslar, akrabası, kardeşi, kanı, kaynı, kan hısmı ve yanında sigortalı çalışanı kullanabilir diye ruhsatına yazdırıyoruz ve arabamızı teslim ediyoruz. Evet Honda severler, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Çünkü sizlere de çok fazla bekletmek ve Hüseyin kardeşimi de çok fazla bekletmek istiyorum. Sağ olsun kendisi zaten bu videoyu çekilmesini istediği için, sizlere yardımcı olabilmek için e, buradayız. E, her zaman dediğimiz gibi Honda ile kalın, hoşça kalın efendim. Lütfen beğenme tuşuna ve abone olma tuşuna dokunmayı unutmayın. Biz kaç kişiyiz bunu görmek istiyoruz. Biz her zaman söylüyoruz. Her zaman söylenecek bir lafımız, içilecek bir çayımız var. Honda ile kalın, hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.